Herkese tekrardan merhabalar. Evet, malumunuz bugün saat 5'te yasaklar başlayacak ve biz yasaklardan önce son saha çalışmamızı yapıyoruz. İnşallah bundan sonraki saha çalışmamız kutlama maksatlı olacak. Ben son kez bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle korkmadan bütün vatandaşlarımızı sandığa davet ediyorum. Muhteşem bir korku iklimi yaymaya çalışıyorlar. VPN ayarlarınızı değiştirin. Yarın kuvvetle muhtemel internete erişim noktasında sıkıntı çıkaracaklardır. Ama değil internete erişimde sıkıntı çıkarmak, değil trafolara kedi, kendileri bile girse Allah'ın izniyle biz sandıkları çok sıkı bir şekilde koruyacağız. Aylardır bunun hazırlığını yaptık ve şu an tamamıyla hazırız. Sandıklarımıza, oylarımıza sahip çıkacağız. Sizler yeter ki demokrasiye sahip çıkın, gidin oyunuzu korkmadan kullanın. Ardından da zaferi elde ettiğimizde paşa paşa çıkan sonucu kabul etmek zorunda kalacaklar. Pazartesi sabahı Türkiye'ye şu güneşi siyasi olarak da hep birlikte doğuracağız. Dediğim gibi korkmuyoruz arkadaşlar. Korkacak hiçbir şey yok. Bu vatan 7'den 70'e Edirne'den Kars'a bizlerin kimsenin bir koltuğu bırakmama gibi bir ihtimali söz konusu olamaz. İtidalli, vakar sahibi olarak oyumuzu kullanıyor, zaferimizi kutluyoruz.